İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bu akşam da yine Başarı Kulübü'ndeyiz. Ama görmüş olduğunuz gibi biraz daha değişik bir formatla ve anlayışla karşınızdayız. Özellikle beyler, sizlerin futboldan sonra belki de en çok merak duyduğunuz, yani biz beylerin deli gibi hayranı olduğumuz otomobillerden bugün bahsedeceğiz. Otomobil meraklıları özellikle sizler bu programı mutlaka izleyin çünkü doktorunuz ayağınıza geldi. Evet, DOKTORVİP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Sevindik. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi neden DOKTORVİP diyeceğim? Çünkü bir de doktor hastanın ayağına gelir derler. Gerçekten doktor gibi böyle yolda kaldığı zaman araçlar anında geliyor falan. Bundan dolayı mı doktor kimliğini aldınız? Bir de bir enteresan bir öykünüz daha var sizin. Ben hemen daha başarı öyküsüne geçmeden sizinle ilgili sanıyorum tıp doktorları da sizinle bu konuda belli şeyler yapmışlar. Belli şeyler yapmışlar deyip ben üstü örtülü geçiyorum.
Evet.
Nereden aklınıza geldi?
İnsanların talepleri doğrultusunda işte sorulara hep cevap vermem, sorulara çözümler üretmem sonucunda işte beni aramaları, işte Hasan Bey bunu nasıl yapacağız, işte nasıl çözeceğiz, bu koltuğu nasıl yapalım veya bu aracın içerisine nasıl bir dizayn yapalım diye sormaları neticesinde zaman içinde işte doktor demeye başladılar herkes bana ve adım öyle kaldı. Firmamızı da kurarken DOKTORVİP unvanını yakıştırdık.
Çok güzel. Bir de siz hakikaten doktorsunuz ama yani arabayı aldığınız zaman özellikle büyük arabaları, o minibüs tipi dediğimiz arabaları aldığınız zaman tepeden tırnağa değişiyor. Bir nevi siz estetik cerrah gibi çalışıyorsunuz. Doğru değil mi?
Tabii, tabii. Araçları işte panel van olarak geliyor bize ilk önce araçlar.
Hı hı.
Biz onları kesiyoruz. İşte yan kaplamalarını, tavan kaplamalarını komple değiştiriyoruz.
Hı hı.
Araçların içerisine masa koyuyoruz. Buzdolabı, televizyon, uydu anten, işte telefon, internet. Aracın içerisinde çekyat falan da olabiliyor. Yani yatak falan da olabilen koltuklar var. Daha özel ne istekleriniz varsa hepsini aracınızın içerisine uyguluyoruz.
Mesela birisi gelse ben arabama işte açtığım zaman üstünü bilardo masası yapmak istiyorum dediğinde, bilardo masasını da bilinçli bir şekilde soruyorum çünkü dış kaynaklı televizyonlarda gördüm, izledim. Gerçekten arabanın üstü böyle açıldığı zaman bir anda bilardo salonu oluyor, bilardo masası oluyor ve inanılmaz yani böyle kala kalıyorsunuz. Böyle tipte müşteriler var mı? Yani hiç olmayacak şeyler istiyorlar mı?
Tabii bunları isteyen müşterilerimiz oluyor ve yapılabiliyor da.
Hı hı.
Yani bunun dışında sahne araçları falan da yapıyoruz. Yani büyük tırları işte normal bildiğimiz tır sahne aracına falan dönüşebiliyor.
Sahne haline getiriyorsunuz.
Her türlü dönüşümü yapıyoruz.
Evet, evet. Kaç yıllık bir firmasınız?
Biz 4 senelik bir firmayız. 13 senedir ben bu işi yapıyorum.
Hı hı. Bir kuruluş hikayeniz vardır tabii ki. Şimdi bu kuruluş hikayesine de bir geçelim.
Evet. Kuruluş hikayesi de araba, evet, araba merakı.
Sanıyorum araba merakınızdan, çocukluktan kalma. Babanızın arabasını hiç kaçırdınız mı?
Babamın değil de abimin arabasını çok kaçırdım. <laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi. Ben de babamın arabasını kaçırıyordum.
Evet.
Ve başladık çocukluktan kalan bir merakla. Sanıyorum şeyle, öncelikle ses tesisatıyla, o dönemler müzik gümbür gümbür çalsınlar falanlar.
Tabii müzik tesisatları daha çok biz otobüslere yapıyorduk.
Değil mi?
Yolcu otobüslerini yapmayla başladık. İşte daha sonra panel vanlar, işte buraya bir koltuk ekleyelim, iki koltuk ekleyelim.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunları yavaşça minibüse dönüştürmeye başladık. Daha sonra özel istekler çoğaldı. Özel istekler neticesinde bu VIP araçlar doğdu.
Ben arabamın arka bagajını açtığım zaman jacuzzi olsun istiyorum.
Biraz büyük bir araç almanız lazım o zaman.
Büyük bir araç, Amerikan araç.
<laughs> Olabilir, evet.
Yani yapılır değil mi?
Tabii ki yapılır.
Yani böyle enteresan şeyler de istiyorlar sizden. Ve siz müşteriyi geri çevirmiyorsunuz.
İsteniyor ve biz de yapıyoruz. Evet, geri çevirmiyoruz müşterimizi.
Çok güzel, gerçekten çok güzel.
Malum kriz var. Sektörde mutlaka inişler çıkışlar oluyor ki sizin işiniz de tamamen de keyfe keder işler olmuş oluyor.
Evet.
Belli bir kesime tabii ki hitap ediyorsunuz. Tabii bu arada bu araçları kullanıp para kazanan insanlar da var. Piyasa nasıl şu anda?
Ama piyasada, bizim piyasamızda bir kriz yaşanmadı bence. Belki işlerin durgunluğundan olabilir. İnsanlar daha çok arabalarına vakit ayırmaya başladılar. Ve geçen sene, ondan önceki sene işlerimiz çok iyiydi. Bu sene de daha iyi olacağına inanıyorum.
Yani 2009'da hiçbir şey yaşamadık, sıkıntı yaşamadık.
Yok, hayır, bir kriz yaşamadık.
Çok güzel, inşallah 2010'da daha da iyilerini yaparsınız.
Daha iyi olacak, evet.
Peki genel olarak söylersek neler yapıyorsunuz? Yani arabaların nelerini değiştiriyorsunuz? Nereden başlıyorsunuz?
Şimdi biz komple araç yapıyoruz şu anda. Yani araçlar bize panel van olarak geliyor. Biz yan saclarını kesiyoruz, cam yapıyoruz ve komple koltuklama yapıyoruz aracın içerisine.
Hı.
Yolcu minibüslerine çeviriyoruz veya VIP minibüslere çeviriyoruz. İçerisine televizyon koyuyoruz, DVD, istenirse uydu, yani bütün kanalları seyredebilecekleri uydular koyuyoruz.
Hı hı, hı hı.
Müzik tesisatı yapıyoruz.
Masasını yapıyorsunuz.
Masasını yapıyoruz. İşte PlayStation isteyen oluyor. Önüne kamera, arkasına kamera.
Şoför kabini yapıyorsunuz.
Tabii ara bölme yapıyoruz.
Ara bölme. Hı hı.
Evet, yani şoför arka taraftaki yolcuları görmeden de seyahat edebiliyorlar aynı zamanda.
Hı hı, hı. Diyelim ki böyle bir araç size teslim edildi.
Hı hı.
Ne kadar süre içinde bunu teslim ediyorsunuz müşteriye?
Minimum 20 gün içerisinde. Maksimum 1,5-2 ay.
Bu arada müşteri de geliyor, bakıyor.
Tabii renklerini ilk önce projelendirmesi yapılıyor.
Tasarımlara çok karışan oluyor mu?
Daha sonra renklerini beğeniyor müşteri. Bu renk kombinasyonda sağlandıktan sonra biz imalata başlıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Yani müşterilerin talepleri doğrultusunda.
Çok karışan oluyor mu? Çok meraklısı var çünkü bu işin. Hayır bunu böyle değil böyle yap.
Vallahi bazen
Hatta yaparsınız edersiniz bunu tekrar sizden söktürürler.
yok.
Yaşıyor musunuz böyle şeyler?
Genelde bize bırakıyorlar. Yani çoğunluğu bize bırakıyor.
Yani işini erbabına bırakıyorlar.
Evet, bize bırakıyorlar.
Çünkü doktorumuza güveniyoruz diyorlar.
Kesinlikle.
Çok güzel, çok güzel. Tabii yine şunu hemen soracağım. Bu da çok önemli çünkü. Sizin kaç şubeniz var?
Bizim Kocaeli'de bir şubemiz var.
Hı hı.
Bir de yurt dışında bir şubemiz var. Merkezimiz de Pendik'te.
Anladım. Hemen yine tabii vergilerle ilgili bir şey sormak istiyorum. Bu ÖTV vergileri bir ara biliyorsunuz bu Haziran ayıydı geçen sene sanıyorum.
Evet.
Bir düşüş kaldırıldı geçici olarak ve araba, otomotiv piyasası daha doğrusu bir anda canlandı.
Hı hı.
Çok da güzel oldu. Daha sonra yine eski yerine geldi. Şu anda böyle bir beklemeler var vesaire şeklinde gidiyor.
Evet.
İşte ikinci el fiyatları o dönem bir anda durmuştu. Şimdi şu anda sizin piyasanızda özellikle Panel Van grubunda Bu vergilerin böyle bir inmesi, bir çıkması nasıl etkiliyor? Sizin piyasanızı nasıl etkiliyor?
Şimdi bizim yaptığımız araçlar genellikle ticari vasıtalar olduğu için ticari vasıtalarda vergi çok yüksek değil zaten.
Hı hı, hı hı. Değil.
Hususi maksatla kullanılan araçlarda, yani koltuk sayısı 4 ve 4'ün altında olan araçlarda vergi dilimi yüksek. Bizim araçlarımız genellikle minibüs ve otobüs sınıfına girdiği için vergiden çok fazla etkilenmiyoruz biz.
Zaten bir de şöyle bir şey var değil mi? Ciplerin vergilerinden dolayı bu kamyonet pick-up mı deniyor? Kamyonet cinsi.
Kamyonetler, evet.
Onların da ruhsatlarında tabii vergiler lükse girmediği kamyonet olarak geçtiğinden dolayı da vergileri çok ciddi şekilde düşük oluyor.
Kamyonet olarak geçtiği için etkilenmiyorlar.
Peki otomotiv sektöründe 2010 senesinde ne bekliyoruz? Beklentilerimiz nedir? Bunu genel olarak değerlendirelim hatta biz sadece sizin branşınız olarak değil, genel olarak 2010 senesinde neler bekliyor otomotiv sektörünü?
Evet. Ya 2010 bence altın bir yıl olacak. Yani çok yüksek satışları yakalayacak satıcılar.
Hı hı, hı hı.
Yani tahmin edilenin üzerinde bir satışla karşı karşıya kalacağız. Bence.
Ha, bu kadar şeyiz yani, eminiz, umutluyuz.
Kesinlikle, çünkü evet, kesinlikle.
Çok güzel, çok güzel. Kriz sonrasında dünyada ve Türkiye'de iş modellerinde birçok değişiklikler olacağını söylemiştiniz. Nedir bunlar? Neler? Neleri öngörüyorsunuz?
Şimdi öngördüğümüz şeyler zaten işini bilen firmalar şu anda zaten ayakta ve işlerini geliştirerek büyütecekler.
Hı hı. Hı hı.
Biz de işimizi geliştirerek büyüteceğiz. Zaten bizim yurt dışındaki şubemiz de açılalı henüz 3 ay oldu. Artı Mart ayında bir fuara gireceğiz CNR'de.
Ne zaman? Mart'ın belli mi tarihi?
24 Mart'ta başlıyor Busworld, otobüs dünyası ve bütün dünyadan katılımcılar var.
Hı hı.
Bizim standımız da olacak orada.
Bütün dünya otobüsleri mi olacak orada?
Yani bütün dünya firmaları ziyarete gelecek.
Busworld. Aa, çok güzel. Çok güzel.
Ve Türkiye'de İstanbul Havaalanı'nda olacak.
Hı hı.
CNR'de.
CNR'de evet.
Evet, bizim de standımız olacak orada. Yani bizim 2010 için yurt dışı altın çağımız olacak. Yani yurt dışına bayağı bir iş yapmaya başladık çünkü.
Çok güzel. Tanıtımlarınız için neler yapıyorsunuz? Yani sizi nasıl ulaşıyorlar insanlar?
Genellikle internet sitemizden ulaşıyorlar.
Hı hı.
Basılı evraklar, kataloglar, televizyon, radyo.
Fuarlara sıklıkla katılıyor musunuz firma olarak?
Her yıl katılıyoruz, evet.
Her yıl katılıyorsunuz.
Evet.
Peki yurt dışına da müşteri portföyünüz var mı yurt dışından size?
Şimdi yurt dışında zaten çok yeniyiz. 3 aylık bir zaman dilimi oldu. Şu anda yurt dışında pazarlama yapıyoruz. İşte özellikle
Yani yurt dışında 3 aydır irtibata geçtiniz.
3 aydır faaliyet gösteriyoruz. Kendi yerimiz var.
Çok güzel.
Yani kendimize ait bir yerimiz var.
Hı hı.
Şu anda tanıtım yapıyoruz ve yurt dışındaki firmaları İstanbul'daki bu fuara davet ediyoruz. Firmamızın tanıtımını bu fuarda gerçekleştireceğiz.
Çok güzel, çok güzel. Hemen bir sorum daha olacak. Hazır fuardan bahsettik, tanıtımlardan bahsettik. Tabii bayilikler de veriyorsunuz sanıyorum. Var mı böyle bir çalışmalarınız?
Yani bayilik vermeyi düşünmüyoruz.
Hı.
Çünkü herkes bu işi yapabilecek kabiliyette olmayabilir. Yani belli bir başarının ve belli bir sanatın bir araya gelmesi gerekiyor bu işi yapabilmek için.
Anladım.
O yüzden bayilik düşünmüyoruz.
2009 güzel geçti diyorsunuz ve 2009'un tabii altyapılarını hazırlayarak son 3 aydır da yurt dışında faaliyetlerinize başladık diyorsunuz. Bu sizin için aynı zamanda da 2010 hedeflerinizin bir altyapısı olmuş.
Evet.
2010 beklentileriniz, 2010 yılında şirketiniz adına zaten çok umutlu konuştunuz, otomotiv sektöründe çok iyi olacağız dediniz.
Evet.
Nasıl? 2010 hedefleriniz nedir? Gerçi çok güzel bir tablo çizdiniz.
Evet,
Bana çok acayip moral verdi bu. Şimdi çok keyif aldım ben.
yani hedefimiz Avrupa'ya araç yapmak. Yani Avrupa'yı ülkemize çekmek, sanayimizi biraz daha geliştirmek ve ihracatımızı artırmak.
Hı hı. Hı hı.
Hedefimiz bu.
Çok başarılı gerçekten. Çocukken de arabalarla falan oynar mıydınız? Hani böyle çok küçükken oyuncaklarla falan. Onların lastiklerini çıkartırlar, kopartırlar, kapılarını kopartırlar.
Evet, kırık araçları tamir ederdim.
Benim bir tane sağlam arabam yoktu.
<chuckles>
O lastikçilik oynardım mesela. O lastiklerini çıkartırdım falan.
Evet.
Gerçekten de çok keyifli. Tabii o dönem siz oynarken şu anda o sizin işiniz olmuş oldu. Bunlar da çok başarılı.
Evet, doğru.
Peki, sanıyorum şimdi bir ara vereceğiz. Programımızın evet bir reklam arası vereceğiz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, Başarı Kulübü reklamlardan sonra tüm hızıyla devam edecek. Biz buradayız.
Bütün patojenik bakterileri ve istenmeyen kokuları suya sabuna gerek duymadan yok eden BioClean, alkol içermez ve insan sağlığına kesinlikle zarar vermez.
Deniz İnşaat'tan modern yaşam alanları geliyor. Güzelbahçe Yelki Evleri sizin ve ailenizin yaşamsal ihtiyaçlarına eksiksiz yanıt verecek. Özel hastanesi, kreşi, spor salonu, oyun alanları, kapalı ve açık yüzme havuzları, saunalarıyla mutluluğunuzu yarınlara taşıyor. Yelki Evleri site dahilindeki yel değirmeniyle kendi elektriğini kendisi üretiyor. Tamamen doğa dostu bu sistemle ömür boyu elektrik parası ödemeyeceksiniz. Her an site sakinlerinin hizmetine hazır sağlık ekibi ve ambulans ile hayatın gülümseyen yüzüyle tanışacaksınız. Muhteşem manzarası ve tertemiz havasıyla üstün mühendislik teknolojisi evlerimizi eşyalı olarak sizlere teslim ediyoruz.
Sıcak. Sıcacık mutlu bir yuva. Onlar ısınıyor. Onlar gülümsüyor. Kara kış onlara vız geliyor. Çünkü onların evinde elektroterm var. Doğalgazdan vazgeçtiler, yüksek fatura ödemeye son verdiler. Elektrotermle doğalgaz sistemini elektrikli sisteme dönüştürdüler. Üstelik %30 tasarruf sağladılar. Şimdi hemen elektrotermi arayın, siz de evinizde yazı yaşayın. Elektrotermle ısınırsınız, fatura öderken terlemezsiniz. Elektroterm, sıcak yuvaların sıcak dostu.
Bütün patojenik bakterileri ve istenmeyen kokuları suya sabuna gerek duymadan yok eden BioClean, alkol içermez ve insan sağlığına kesinlikle zarar vermez.
Erceylan baharatları, sofraların vazgeçilmez damak tadı. Nefis.
Bout de mer, tout s'accélère.
Butis Asansörleri. Kalite ve hizmette sınır tanımayan Butis Asansörleri.
Bout de ciel, des mauvaises nouvelles de
Asansör, montaj ve bakım sektöründe faaliyet gösteren firmamız yıllardır güveni, kaliteyi ve üstün hizmeti temsil etmektedir. Müşterilerimizin memnuniyeti bizi daha üstün hizmet vermeye sevk ediyor. Teşekkürler.
tourbillon, des informations, c'est partout
Apartman, site, mağaza, iş yeri ve daha birçok alanda hızlı çözüm üretmektedir.
seul devant les chars.
Butis Asansörleri güveni ve kaliteyi temsil eder. Yaşamak artık daha kolay.
Pourtant, rien n'est différent. La guerre, les gens, tout se brouille.
Evet sevgili seyirciler, reklamlardan sonra yine Başarı Kulübü'ndesiniz. Efendim ben sizlere konuğumu bir kez daha hemen hatırlatmak istiyorum. Efendim kendileri DOKTORVİP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Sevindik. Hasan Bey, çok keyifli bir konu bu, araç konusu. Siz bu araçlardaki tasarımları nasıl belirliyorsunuz? Yani gece aklınıza bir şey geliyor, hani şiir yazar gibi falan. Evet ben bunu böyle yapsam daha iyi olur gibi böyle bir ilham falan mı geliyor?
Yok, ilham gelmiyor.
Kim geliyor?
<laughs> Bizim ekibimiz çok kuvvetli. Ustalarımız çok eski, işi bilen arkadaşlar.
Hı hı.
Ayrıca bir tasarım ekibimiz var.
Hı hı.
Müşterilerin talepleri doğrultusunda biz müşterimize istediği şeyi şekillendirip sunuyoruz.
Peki çok meraklıları var bu insanlar. Sizi arıyorlar mı? Ya, aklıma şöyle bir şey geldi ya, şunu şöyle yapalım falan gibi.
Çok, evet. Tabii kesinlikle evet.
Belli bir toplanıyorsunuz, kreatif toplantı yapıyorsunuz.
Evet.
İşte şu arabanın çamurluğunu şöyle yapalım veya işte içerideki dizaynda koltukları bu sefer böyle yatar olmasın da şöyle döner olsun falan gibi belli üzerine sürekli tartıştığınız şeyler var.
Evet.
Normal peki hep panel vandan bahsettik ve ticari araçlardan bahsettik, hatta otobüslerden.
Hı hı.
Bu ticari araçlar dışında başka hangi tür araçlara Böyle bir hizmeti veriyorsunuz?
Bu araçların dışında başta ambulans ve hasta nakil ambulansı diyeyim.
Hı hı.
Cenaze arabası.
Cenaze arabası.
Evet.
Orada duralım. Orada duralım.
Evet. <chuckles>
Şimdi ambulansları normal bildiğimiz ambulansları dizayn ediyorsunuz.
Tabii bildiğimiz ambulans, evet.
Her şeyiyle mi? Sedyesiyle falan mı?
Sedyesiyle, sireniyle, dış kaplamasıyla, iç donanımıyla, tıbbi cihazlarıyla birlikte anahtar teslimi yapıp hastanelere teslim ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Siz gerçekten doktorsunuz ama.
Evet.
Peki bu çok güzel ama şimdi cenaze deyince ben durdum. Cenaze arabasında tabii bu da hayatımızın bir parçası, vazgeçilmezi.
Evet.
Sonunda hepimiz belki bir gün sizin yaptığınız arabalara mı bineceğiz şimdi?
Yani.
Ya Allah gecinden versin falan der insan. <laughs> Yani. <laughs> Peki bunun dışında?
Ama şimdi eskisi gibi cenaze araçları yok.
Hı.
Yine cenaze araçlarını da VIP yapıyoruz. Avrupa'da da VIP cenaze araçları var.
Öyle mi?
Şimdi ülkemizde de cenaze araçlarını değiştiriyoruz. Yine VIP cenaze araçları yapıyoruz.
Ne özelliği var? Yani normal bu görüyoruz yeşil renginde cenaze arabalarıyla.
Ha, şimdi evet,
Ya ben öldükten sonra <laughs> yani ister VIP gideyim, ister dört kollu gideyim derler ya.
şimdi tabii cenazeyi aracın evet, cenazeyi aracın üzerine koydurup gezdirmiyorlar.
Hı hı.
Kapalı bir panel vanın içerisinde bu panel vanın iç dizaynı, evet, soğuk hava, tabii soğutucusu içerisinde iç dizaynı yapılmış, güzel döşemelerle kaplanmış, işte sağında solunda insanların oturabildiği çok güzel cenaze araçları yapıyoruz.
Soğuk hava. Bunun çünkü yazı var tabii. Hı hı. Hı hı.
Ülkemizde de bu yaygınlaşıyor.
Sağında solunda insanlar oturabildi. Yani yakınları da o aracın içinde gidebiliyorlar beraber.
Tabii yakınları, evet, yani tabii yani şu andaki mevcut cenaze araçlarından çok farklı cenaze araçları yapıyoruz.
Hı hı. Bu da çok güzel. Sonuçta bu bir ihtiyaç zaten.
Evet.
Şaka bir yana. Normal özel araçlarla ilgili de bir şeyler yapıyor musunuz? Yani binek tipi araçlarla.
Yok, yok, binek araçlarla o daha çok modifiyecilerin sınıfına giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz biraz daha büyük araçlarla ilgili çalışıyoruz.
Siz de biraz daha büyük araçlarla.
Evet.
Programımızın sonuna geldik. Programımıza katıldığınız için ben gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Birçok insanın merakını da gidermiş olduk.
Hı hı.
Evet, size ulaşmak için DOKTORVİP demeleri yeterli ya da yazmaları yeterli.
Tabii DOKTORVİP, evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
İnşallah daha sonraki programlarda yeni yapmış olduğunuz yeniliklerle yine sizleri bir kez daha burada görmekten biz de mutluluk duyarız.
İnşallah efendim.
Sevgili seyirciler, bu akşam Başarı Kulübü'nün sonuna geldik. Efendim yarın akşam yine aynı saatte biz burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz.